Birçok dikkatsiz kadın kendilerine bir sevgili bulmaksızın ve kocalarının da karşılarına almaksızın her türlü cilveleşme yöntemine açıktırlar. Ama bu yöntemle kendilerini bekleyen kaçınılmaz sondan daha tehlikeli bir sona doğru sürüklerler. Bu bağlamda sözünü açtığımız bu konuya en çok uyacak olaysa kuşkusuz Languedoc Markizi'nin başına gelenlerdir. Aklı bir karış havada, deli dolu, neşeli ve açık görüşlü nazik Bayan Gusak, Amelia Baronu ile yaptığı mektup alışverişlerinin bir sorun yaratmayacağına inanıyordu. Böyle düşünmesinin başlıca nedeni bu mektupların zaten ortaya çıkmayacağına olan inancıydı. Hatta Bayan Gusak'a göre bu mektuplar bir gün ortaya çıkacak olursa da kocasına şöyle veya böyle masumiyetini kanıtlayacağına inanıyordu. Ancak yanılıyordu. Oldukça kıskanç olan Bay Gusak bu mektup alışverişinden şüphelenerek önce bir hizmetçinin ağzından laf aldı. Sonra da içindeki şüpheyi çoğaltacak bir şey olmasa da mektuplardan birini ele geçirdi. Bu öldürücü kuşku sonucunda yanına bir tabanca ve bir bardak limonata alarak hışımla karısının odasına daldı. "Aldatıldım bayan!" diye bağırdı öfkeyle. "Her şeyi aydınlatan bu kağıt parçasını okuyunuz. Artık olayları uzatmanın bir manası yok. Ölüm şeklinizi seçiniz." Markiz kendisini savunuyor, eşine yanıldığını ve evet belki dikkatsizce davranmış olabileceğini ancak hiçbir suç işlemediğini binlerce kez tekrarlıyor, yeminler ediyordu. "Beni kandıramazsınız," diye cevap veriyor öfkeli koca. "Beni artık kandıramazsınız. Hemen karar verin. Yoksa bu silah sizi bugünden mahrum edecek." Zavallı Bayan Gusak korkarak zehirde karar kıldı ve kadehi alıp kafaya dikti. "Durun!" dedi kocası kadın zehri içerken. "Tek başınıza ölmeyeceksiniz ha! Sizin tarafınızdan aldatılmış bir erkek olarak bu dünyada daha fazla ne işim olabilir ki?" Bu sözleri söylerken Marki bardağı aldı ve geri kalanı da o içti. "Ah bayım," dedi kadın. "İkimiz de küçük düşürdüğünüz bu durumda benden annemle babamı son bir kez kucaklayabilmemi ve günahlarımı çıkarabileceğim bir rahibi eksik görmeyin."
Bu talihsiz kadının istediği insanları bulmak için sağa sola adamlar yollandı. Ve en sonunda kadıncağız kendisine hayat vermiş kişileri karşısında görünce onların kucağına atılıp suçsuz olduğunu haykırmaya başladı. Ama kendini aldatılmış sanan ve bu durumda hem karısını hem de kendisini acımasızca cezalandırıp geri dönüşü olmayan bir girdaba sürükleyen bir kocaya ne denilebilirdi ki? Elbette bir tek hüzünlenmek kalıyordu ve her yerden gözyaşları sel olup akıyordu. Bu arada rahip geldi. Hayatımın bu en acımasız gününde diye söze başlayan Markiz şöyle devam etti. Ailem ve onurum için burada herkese açık bir mekanda günah çıkartmak istiyorum. Bilinç altındaki düşünceler de dahil olmak üzere yaptığı her şeyi bir bir sıraladı. Her şeyden kendisini sorumlu tuttu, kendisini suçladı. Amelias Baronu hakkında tek bir söz bile duymayan dikkatli koca neşe içerisinde ayağa fırladı. Ah sevgili akrabalarım diye söze başladı. Kayınvalidesi ve kayınpederine sarılarak şu sözleri söyledi. Kızınız ona yaşattığım bu korkuyu bağışlasın. Hiçbiriniz üzülmeyin. Karım beni o kadar endişelendirdi ki ona bir o kadarını yaşatmak boynumun borcuydu. İçtiğimiz kadehte zehir falan yoktu. İçiniz rahat olsun. Onun da içi rahat olsun. Ancak şunu da açıkça söylemeliyim. Gerçekten dürüst bir kadın hiçbir kötülük yapmamalı. Hatta bu konuda kendisinden şüphelenilmesine dahi izin vermemeli. Markiz yaşadığı olaydan sıyrılabilmek için oldukça zorlandı. Zehirlendiğinden o kadar emindi ki hayal gücü ona bu şekilde bir ölümün tüm belirtilerini yaşatmıştı bile. Titreyerek ayağa kalkıyor, kocasını kucaklıyor ve acısının yerini mutluluk alıyordu. Haddinden fazla ders almış olan kadın kendisini böyle bir duruma bir daha asla düşürmeyeceğine dair yeminler ediyordu. Sözünde durdu ve kocasıyla otuz yıldan fazla yaşadı ve kocası onu bir gün bile eleştirmedi. Eleştirecek bir şey bulamadı.